Dur hocam, sen öne git.
4-6 yaş Kur'an kurslarımızda dinine, kitabına, peygamberine, namazına, ahlakına, edebine, toprağına, vatanına, bayrağına sevgili, saygılı, hürmetli, göz aydınlığı nesiller yetiştirmektir. Törenimiz, programımız sizlerin gayretleriyle devam edecek inşallah.
Tavşanlı İlçe Müftülüğümüzün tertip ettiği Bedi Besmele töreninde çocuklarımızla, velilerimizle, hocalarımızla, kıymetli hocalarımızla birlikte olduk. Bedi Besmele bizim için çok kıymetli çünkü özellikle 4-6 yaş Kur'an kursu çocuklarımızın eğitimi, öğretiminde bizim için başlangıç olması hasebiyle Cenab-ı Allah'ın adını alarak çocuklarımızın yarınlarının inşallah Kur'an, sünnet, Nebi, namaz, abdest, vatan, bayrak sevgisi ve muhabbetiyle büyüklerini saygı ve hürmetle anacakları, kardeşlerine karşı sevgi ve hürmetle hayat yaşayacakları, örüntülü bir hayatı yaşayacakları bir zaman dilimi hususunda Bedi Besmele törenleri bizim için çok kıymetlidir. Bu konuda Sayın İlçe Müftümüze çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü tüm çocuklarımızı 4-6 yaş içerisinde öğrenimi devam eden çocuklarımızı, hocaları ve Velileri birlikte Ulu Camimize bir araya getirdi ve bu hususta çok kıymetli bir etkinlik oldu. Çocuklarımız daha o güzel dimaları tertemiz saf zihinleriyle, kalpleriyle inşallah camide buluşmanın, camiye bağlı, gönülden bağlı olmanın izlerini, iz düşümlerini en güzel bir şekilde gerçekleştirdi. Etkinlikte maddi ve manevi katkılı olan tüm kardeşlerimize arz-ı hürmet ediyorum, teşekkürler diyorum.